Ozan kimdi? Ben unuttum Ozan'ın kim olduğunu. Okuduk mu? Ondan da emin değilim. Herkese merhaba. Bugün aşırı derecede başım ağrıyor ama her şeye rağmen kitap okuyacağım. 17 numaranın ikinci kitabına başlayacağım. İlk kitabı beğenmiştim. İkinci kitabı da beğeneceğimi umuyorum. İlk kitap gerçekten heyecan olarak çok iyiydi. Merak unsuru olarak çok iyiydi. Evet, içerisinde hoşuma gitmeyen şeyler var mıydı? Elbette vardı. Bu her kitapta olası bir durum zaten. Mühim olan beğenebilmek diye düşünüyorum. Başımın ağrıma sebebine de gelirsek, bugün kedimizi veterinere götürdük. Kronik astım. Aynı zamanda karaciğerinde yağlanma falan var. Artık yaşlanıyor. Yaşlandığını kabul etmek istemiyoruz. O bizim evimizin bir parçası. Bir nevi çocuğumuz. Bu hüzünlüydü gerçekten. Biraz fazla üzüldüm herhalde. Bu da baş ağrısı yapmaya başladı. Kendimi mutlu edebilmek için kitap okuyacağım. Gerçi bu kitap da şu an ne kadar mutlu edebilir bilmiyorum. Aksiyonu bol bir kitap seçtim bunun için. İçimden geçecekmiş gibi hissediyorum. Hadi hayırlısı. Şimdi bunun tasarımını inceleyelim. Artemis Milenyum'un yan kapak tasarımlarına bayılıyorum. Yan kapak nedir ya? Yan <laughs> sayfa tasarımlarına gerçekten bayılıyorum. Kapak tasarımları falan da gayet güzel. İçinin tasarımına gelelim. Klasik. Şöyle. Şuralarda bir atraksiyon var mı? Hayır. Arka kapak yazısını okuyabiliriz demektir. Evet, ben 17 numara değildim. 17 numara asırın yarattığı bir kurbandı. Ben Defne Karaca'ydım. Sahnenin yaratıcısıydım. Asır ve çetesi ölüm kapanına kısılır. Defne içinse karanlık günler biter, daha karanlık günler başlar. Bir yanda her şeyden çok sevdiği ve kaybettiği babası, bir yanda Asır'ın her şeyden çok sevdiği ve kaybettiği kız kardeşi vardır. Defne vicdan azabı ve duyguları arasında bir seçim yapmak zorunda kalmıştır. Bu seçimlerde giderler hep duyguları seçerler. Defne sahip olduğu her şeyin aslında bir avuç yalandan ibaret olduğunu öğrenir. Asır'a karşı gardını indirdiği sırada kendiyle yüzleşmenin vaktinin geldiğini anlar. Yani asla gardını indirmemen gerekiyor. Bir mücadele siyah ve beyazın değil, siyahla toz pembenin mücadelesidir. Artık her şey ters yüz olmuştur. Kimin kötü, kimin daha kötü olduğunu öğrenmenin vakti gelmiştir. Şimdi sahne değişmiştir ve perde yeniden açılmak için hazır bekliyordur. Bu kez piyes gerçekler üzerine kurulur. Gerçeklerse bir katliamdan bile daha çok can yakacaktır.
Aşırı merak ettim. Ayrıcı var mı? Vardır kesin. Ona bakacağım. Evet. Bir de şöyle bir bilet şeklinde ayraç. Şimdi başlayacağım. Birazdan bir kahve molası verebilirim. Baş ağrısına iyi gelir diye düşünüyorum. Kafein asla baş ağrısına iyi gelmediğini biliyorum ama bu nasıl bir cümleydi ya? Olsun. Yine de kahve candır. Size giriş bölümünün ilk cümlesini okumak istiyorum. Papatya temiz sevgi anlamına gelir. Fakat bu hikayede papatya kirli bir sevginin içine battı ve kana bulandı. Yani iyi bir giriş cümlesi olmuş. Beğendim. Bu aralar papatyalarla ilgili bu şekilde giriş cümlelerinin olması beni tavlıyor açıkçası. Ya bu kızın onu kaçıran kişiler için böyle gereksiz triplere girmesi çok saçma. Yani bırak, öldülerse öldüler, ölmedilerse öldürmediler yani. Sana ne kızım, sana ne? Bu kız gerçekten saf. Gerçekten saf. Yani kabul etmek istemiyorum. Şu an bu yapmış olduğunu kabul etmek istemiyorum. Ama yaptı. Bu Ali karakteri bozuk saat gibi. Günde 2 kere doğruyu gösteriyor ama o kadar yani. Şu cümlenin doğruluğu, öfkeni anlayabilirim ama eğer onlar adına acı çekeceksen aklından şüphe edeceğim Defne. Ben aklından şüphe ediyorum Ali'cim, merak etme sen yani. Ne kadar uzun bir bölüm. Sayfa 40'a geldim, hala bölüm bitmedi. Sayfa 50'de birinci bölümü bitirdik resmen. Yani çok uzun bir bölüm. Çok gereksiz. Tam daha uzun bölümlü kitaplar da var kesinlikle. Ama ben uzun bölüm sevmiyorum. Yani bir bölüm 10, bilemediniz 15 sayfadan fazlaysa benim ruhuma fenalıklar basmaya başlıyor. Gerçekten kaldıramıyor yani bünyem bunu. Çok saçma bir takıntı olduğunun farkındayım. Ama böyle bir takıntı işte yani. Bu tarz kitaplarda veya filmlerde şey olgusu var. Bu durum biraz saçma geliyor bana. Mesela kaçırılıyorsun ya da başına kötü bir şey geliyor. O anda korkudan ağzını açamayan emir kulları var. Yani yapabileceği hiçbir şey yok ve sırf onu vicdanen rahatsız etmek için ona yüklenmeler falan. Yani ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz. Adı üstünde emir kulu. Yani adamlar hem canı için hem de yani para için orada. Ne yapabilir? Ne yapabilir yani? Sadece merakımdan soruyorum. Neden bu kadar klasik bir sahne yazıldı? Neden? Yani hemen hemen tüm Türk dizilerinde görebileceğimiz, bir sonraki repliği bile tahmin edebileceğimiz bir sahne. Neden?
Bu kitapta bence olmaması gerekiyor. Şu an söyleyeceğim her şey bir spoiler. O bakımdan geçmek isteyen arkadaşlar geçebilir. Asır'ın katil olmak için söylenen bahanesi çok saçma. Yok işte kız kardeşi öldürülmüş de kız kardeşi öldürüldüğü için intikam almak istemiş de boş mezarı varmış da cartmış da curtmuş da. Yani aile çok zengin bir aile ve çocuğunun katil olmasına mı izin veriyor? Öfkesini dineceğine falan mı şey yapıyor? Yani daha iyisini yapabilirlerdi. Çok yetersiz bir bahane bence. Daha güçlü bir şeyler olması gerekiyordu orada. Bilemiyorum, beni tatmin etmedi bu. Kitapta olan şeylerin beni şaşırtmasına ihtiyacım var. Kitapta olan şeylerin beni şaşırtmasına ihtiyacım var. Her şey benim için çok fazla tahmin edilebilir durumda. Bu durum sinirime dokunmaya başlıyor. Şaşıracağım bir şeylere ihtiyacım var. Acilen. Yine bir spoilerla geliyorum. Kitaptaki karakterlerin Supernatural'daki gibi ölü gibi gözükmeleri ama dirilmeleri, ölmemeleri. Şu an tam bir klişenin ortasındayım. Asır kıza aşık oldu. Kız da zaten Asır'a aşık oldu. Klasik, bunun olması gerekiyordu zaten. Bunu bekliyorduk. Ama oğlanın kıza değişeceğim. Ben artık senin 17 numara olmanı istemiyorum. Ben senin kötü değil mükemmel melek kız olmanı istiyorum falan deyişi. Bunu kaçıncı defa okuyoruz ya? Kaçıncı defa okuyoruz arkadaşlar? Sıkılmadınız mı? Ben sıkıldım. Evet, güzel, sarıyor, okutuyor ama ve lakin artık bir sıktı. Diğer karakterlerin ölmemesine sevindim ama Akın'ın ölmemesine üzüldüm şahsen ya. Yani bu karakteri başta sempatik bulup sonra beni hayal kırıklığına uğratmasından ötürü şu an nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Anlamıyorum. Kız artık neden özgürlüğü için, normal hayatı için mücadele etmeyi bıraktı? Asır'a olan aşkından ötürü mü? Bir adam buna değmez. Asla değmez. Ben bu Asır'ı anlamıyorum arkadaşlar. Yani Akın gibi tehlikeli bir varlıkla bu kızı nasıl aynı yerde tutuyor? Sen bu kıza aşık olmadın mı? Aşık olduysan tehlikeli bir insanla neden aynı yerde tutarsın? Bir soru işareti. Ben olsam tutmam. Asla tutmam hem de. Bu video artık tamamen spoiler dolu bir videoya dönüştü. Bunun için özür dilemek isterdim ama ve lakin bu şeyleri spoilersız atlatamayacağıma kanaat getirdim. Yapacak bir şeyim yok diyorum. Ve hemen şuna geçiyorum. Kız hayatında hiç aşık olmadığını aşık olduğu adama söylüyor.
Yani tatlım daha dur bismillah, bu adam seni kaçırdı. Hala özgür değilsin, farkında mısın yani? Aşık oldum diye bu kadar hızlı yelkenleri suya indirmen de ne bileyim yani. Kitapta bölümler kısalmaya başladı gibi. Ve şu an sayfa 183'teyim ve burada Ozan diye biri geldi ve kız şok oldu. Ozan kimdi? Ben unuttum Ozan'ın kim olduğunu. Okuduk mu? Ondan da emin değilim. Ama okumuş olma ihtimalimiz yüksek. Bazı karakterleri hatırlamıyorum. Evet, böyle bir problemim var. Ozan karakterinin kim olduğunu hemencecik hatırladım. Böyle okur okumaz jetonum düştü. Aa evet, ben bunu okumuştum falan oldum. Saflık derecem. Neyse, kızın canı çikolata istiyor. Ama kilo almaktan korktuğu için de çikolata bir parça falan yiyormuş. Ya arkadaşım, gelecek kilo çikolatadan gelsin ya. Candır çikolataya, baldır çikolataya. Şunu fark ettim ki Akın tek korkulacak karakter değil. Akın'a ekstra karakterler de var. Herhalde şu an Anıl ve Asır dışında herkes kızın ölmesini istiyor. Kızı mahvetmek, kızın... Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani şu an heyecanlanmaya başladım işte. Şu an heyecanlanmaya başladım. İşte o beklenen şok anı geldi. Buna mutluyum. O Ozan neymiş ya? Hiçbir şey bilmiyor, ayağına yatan masum çocuk rolü oynuyor. Ama ve lakin Asır şu an kızı Anıl'a emanet ederek iyi bir şey yaptı ama bir yandan da korkuyorum. Sayfa 230. Yeni birileri çıktı ortaya. Çok heyecanlandı. Seviyorum böyle heyecanlanınca ya. İşte ya, kitap dediğim böyle olur. Ne o klişelikler içerisinde boğuluyordu. Şu an kendine geldi. Kahvemi aldım geldim, bir tık sohbet etmek istiyorum. İlk kitapla karşılaştıracağım. Biraz aradan vakit geçti, o bakımdan tam olarak hatırlamıyor olabilirim. Yanılıyorsam kusura bakmayın şimdiden. Ama şunu fark ettim. Bu kitap çok fazla klişeyle başladı. Yani klişe derken şunu söylemek istiyorum. Yani tahmin edilebilir boyuttaydı birçok sahnesi. Hiç şaşırtmadı. Yani sayfa 200'den sonra şöyle böyle bir şaşırtmaya falan başladı. Ama ilk kitap sanki buna oranla bir tık daha iyiydi gibi geldi. Daha çok şaşırdığımı hatırlıyorum olaylarda. Özellikle sonu falan bayağı iyiydi. Bu yönüyle bana daha iyi geldi. Normal şartlarda bence bu yine seri kitaplarında ilk kitap giriş kitabıdır ve daha çok eksik bulunur. İkinci kitap ve üçüncü kitap, dördüncü kitap daha güçlü kitaplardır. Ama bu ikinci kitap olarak bence öyle başlamadı gibi. Şu andan itibaren heyecanlandı. Bu sonunda değişebilecek bir yargı da olabilir. Erken de konuşuyor olabilirim. Ama yine de konuşmak istedim.
Bence gayet güzel bir ön değerlendirme yaptığımı düşünüyorum. Yazarlar ana karakterlerin başına o kadar çok şey getiriyorlar ki yani bazen ölmediklerine inanmak imkansız oluyor. Hani ölmesi gerekiyor artık. Bu kızın başına o kadar çok şey geldi ki artık ölmesi gerekiyor. Nasıl ölmüyor? Bu artık saflıktan çıktı kızım. Bu artık saflıktan çıktı. Oğlan diyor ki sana yeterince zarar verdim. Beni hala sevebilir misin? Sevebilirim diyorsun. Bu saflığın bir üst boyutu. Asır'ın dedesi ne tür bir psikopat? Anlayan bana da anlatsın lütfen. Kız 23 gün boyunca komada kalıyor ve komadan çıktığında kolundaki serumu söküp hemen yürümeye başlıyor. Saçmalık. Gerçekten burası saçmalık olmuş. Yani bu kurgu falan değil. Bunu kurguya yedirememiş bile. Yani burası olmamış. Çok göze batıyor. Bakın, bir annenin kurduğu bu sahne aldatır. Hiç canım yanmıyor. Canım yandı ama geçti. Geçmemiştir. Alışmışsındır. Bir annenin kurabileceği en acı cümle değil mi? Geçmemiştir, alışmışsındır. Çok üzüldüm ya. Şu an ağlamak istiyorum. Şu an ağlamak istiyorum. Bu spoiler'ı vermeyeceğim. Hayır, asla vermeyeceğim. Ama olmasını en tahmin ettiğim olasılıklardan biriydi. Yani ihtimal veriyordum. Tahmin etmiyordum ama bir ihtimal veriyordum. Ve ihtimal gerçekleşti. Açıkçası ben bunu 3. kitapta falan bekliyordum gerçekleşmesini. 2. kitapta beklemiyordum. İyiydi bence. Burası iyiydi. Mantığım kızın Asır'dan delice nefret etmesini isterken duygusal tarafım da Asır'ı sevmesini, Asır'ı sarıp sarmalamasını ve Asır'ın istediği şeyi yapmamasını istiyor. Garip bir cümle oldu ama siz beni anladınız. Kitaplarda bu çok fazla yapılıyor ve sinirime dokunuyor. Evet, okurken hoşumuza gidiyor mu? Eyvallah, hoşumuza gidiyor. Ama ve lakin insanın canını yaktığı kişiye aşık olması ve canını yakabileceğine müsaade ediyor olması bu aşk değil. Bu aşk değil. Asla kabul edilebilecek bir şey değil. Bu salaklık. Üst boyutta bir salaklık. Böyle şeyler sadece kitaplarda olur ve sadece kitapların bir güzellemesidir. O bakımdan lütfen gerçek hayatınızda bunu asla yapmayın.
Ben demiştim demek istemiyorum ama ve lakin ben demiştim. Ben demiştim. Yanlış kişiye aşık olduğunu sanıyorsun. Onun da sana aşık olduğunu sanıyorsun. Çünkü sen bir safsın. Son 50 sayfanın içerisine girdim. Tam sıkıldım. Uf, çok sıkıcı, bir türlü bitmiyor derken böyle kalışım. Sayfa 397. İşte bu bana tam bir şoktu. Bunu asla ama asla beklemiyordum. Kitabı bitirdim. Sonu çok iyi. Gerçekten çok iyiydi. Böyle bir son beklemiyordum açıkçası. Ve bu Wattpad kitaplarının bir özelliği var. Sonuyla bir sonraki kitabı okutturuyor. Yani kitabın ortasında bir yerde sıkılıyorsunuz, asla okumak istemiyorsunuz, orada bir karalıyorsunuz. Bir sonraki kitabı asla okumayacağım. Ama ve lakin öyle bir son yazıyorlar ki bir sonraki kitabı okumak zorunda kalıyorsunuz. Bu da şu an öyle. Üçüncü kitabı heyecanla bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.